Merhaba sevgili dostlar. Bir Evrensel Bakış programında yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz Araf 166 ve Bakara suresi 65. ayetleri. Evet, burada ayette alçak kelimesini, alçak maymunlar olun dedik olarak meal edilmesini ne yapacağız? Şerh edeceğiz efendim. Ve konuya Allah yarattıklarına asla alçak demez ve alçak yaratmaz. Fakat yarattıkları sonradan alçalırsa bu da bizim işimiz değildir efendim. Evet, Araf 166'da mevcut mealler ne demiş? Yasaklandıkları şeyleri yapmakta ısrar edince onlara alçak maymunlar olun dedik olarak çevirmişler efendim. Az önce de buyurduğumuz gibi onun kudretinde, yaratmasında noksanlık yoktur. Dolayısıyla alçak yaratmaz. Evet. Konuyu Yahudilerin cumartesi yasağı olarak, yani cumartesi günleri sadece Allah'a ibadet etmeleri emri vardır. Dolayısıyla Yahudilerin yasağı delmesi sonucu Allah da onlara ceza olarak maymuna dönüştürmüştür ifadesi geçer. Yahudiler balıkçılıkla geçiniyor şeklinde alimler anlatıyor, efsaneleştirilmiş bir şekilde. İşin garip tarafı haftanın 6 günü denizde balık olmuyor fakat cumartesi günü balıklar kaynıyor. Kıyıya vuracak derecede, abartarak da anlatıyorlar. Şeytanın da işi yok, canı sıkılmış, geliyor bunların alimlerine vesvese veriyor. Diyor ki hani bakın halk açlıktan kırılacak, ticaretleriniz bozuldu. Hani madem cumartesi günü bu kadar yoğun bir balık var, efendim kanal kazarak kuyular yapın, kanal kapaklarını açın, cumartesi günü vuran dalgalarla kuyulara dolsun. Siz de pazar günü çıkarın bu balıkları, ticaretinize bakın. Dolayısıyla avlamış olmuyorlar. Meseleye ne yapmış oluyorlar? Hülle katmış oluyorlar. Hile katmış oluyorlar. Bir kısım din adamları buna karşı çıkıyor. Fakat bir kısımları da çaresiz oldukları için bu şeytanın vesvesesine kulak asarak bu işlemi gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla işte kuyuya dolanları da hafta sonu, pazar günü ve pazartesi günleri oradan çıkararak Ticaretlerine devam ediyorlar. Yani akılla bağdaşmıyor. Yani şaka gibi ama ne yazık ki alim dediğimiz insanlar bu şekilde bunu beyan ediyor. Sonrasında Allah da kızıyor, gazaplanıyor. İşte bu insanlara, buna vesile olanları maymuna çeviriyor. Tabi bu esnada olayı biraz daha efsaneleştirmek için bu karşı çıkan din adamları Allah'tan azap gelecek. Hani biz de bunların içinde kalırsak bize de azap eder diye düşünerek kendilerine bir kale yapıyorlar. Bu kalenin içine çekiliyorlar. Bir zaman sonra kaleden baktıklarında etrafta bir sürü maymun olduğunu görüyorlar ve azap geldiğini anlıyorlar. Daha sonra çıkıyorlar o kaleden. İşte bu maymuna dönüşen o diğer din adamları işte hatalarını anlamış ama yapacak bir şey yok. Dönüşmüşler bir kere. Gelip bu onlara nasihatta, telkinde bulunan din adamlarının işte bacaklarına sarılıyorlar. Buna benzer işte aklın kızıl ötesinde şeyler anlatılıyor. Hikaye. Yani dolayısıyla Allah yarattığı hiçbir mahluka. Şimdi zaten bütün yaratılmış ne yapıyordu? Lisanı haliyle zikrediyordu. Yani fıtratını açığa çıkarıyordu, yaşıyordu. Burada fıtratını yaşamayan bir canlı vardır. O da insana ulaşamayan mahluk seviyesinde kalan insanlardır efendim. Dolayısıyla hani bu efsaneyi biz de mecaza çevirmek istersek nedir? Taklitte kalan maymundur efendim. Hani gerçeği göremeyen, gerçeğe ulaşamayan taklidi yaşar. Yeryüzünde de taklit yapan canlı maymundur. Hani biz de mecazla karşılık vermiş olalım. Bunun dışında meselelerin Kur'an'ı ifadeyle anlatılması. Hani biz ne demiştik? Dört din yoktur. Bir Allah'ın dört dini asla olamaz. Bunun dışında dört kitabı da olamaz. Niçin diyeceğiz? Şimdi şayet var ise dört kitap, şayet o kitaplarda Allah'ınsa üçünü niçin koruyup muhafaza etmedi de Kur'an'ın koruyucusu bizleriz şeklinde tahrif olunmuş bir ayet tabi. Bu da ben onların anlatımıyla onlara sesleniyorum. Hani üçünü muhafaza etmekte acize düştü. Fakat Kur'an'ı muhafaza etti. Kıyamete kadar bozulmayacak şeklinde. Oysa diğer dinlerden aktarılan Kur'an'da geçen kıssalar nedir efendim? Allah Resulü ne buyurmuştur? Din güzel ahlaktır ve ben güzel ahlakı tamamlamaya geldim. Yani ayrıca bir din çıkarmamıştır.
Ayrıca bir din çıkarmamıştır. İslam aklı selim demektir. Selim kökünden gelir. Müslüman da aklı selimi yaşayandır. Ki ayetlerde birçok peygamberin benim canımı İslam üzere al, Müslüman üzere al demesinden maksat da budur. Aklı selimi yaşayarak, en güzel şekilde yaşayarak, insana dönüşmüş olarak şeklindedir. Durum bu olunca peygamberin sözü de nakilleri de yani geçmişten bu şekilde gelmiştir. Ben de bunu sizlere günümüze yansıyacak şekilde naklediyorum. Yani güzel ahlak nasıl yaşanır, nasıl insana dönüşülür? İşin özeti budur. Yani hiçbir efsaneye gerek yoktur efendim. Evet. Bakalım bizim mealimizde nasıl geçiyor bu ayet? Felemma ne demiştik? F akıl, L idrak, em mana ve mananın çekimi. Aklı idrak ederek çekimine girdiğin mana ile atev an yani gerçek yaşamı. Manühü, ma zaten mana idi. Manadaki bu sonsuzluğu. Anhü anlayıp hüviyeti kimliğimizle yaşamamız için kuluna anlatıyorum sizlere. Ne için anlatıyor? İşte en güzel şekilde yaşamak için anlatıyorum diyor. Lehüm ve idraktı. He hayattı. Um'da bir um var. Yani aynı ümmet gibi. Benim ümmetim dediği, bana inanan, bana tabi olan, benim anlattıklarımla yaşamını sürdüren. Evet. Lehüm idrakla, hayatla bütünleşmek, kunu, oluşumu ve yaratımı kıraateten, kıraat edip yaşayarak özümüzle. Şimdi arkadaşlar kıraateteni maymun olarak çevirmişler. Şimdi kıraat, kıraat yani günümüzde kıraat, kıraat. Yani kıraat etmeyi söylemek olarak. Oysa söylemden ziyade eylemdir bu. Kıraat eten yani özümüzle ne yapıyoruz? Yaşıyoruz. Kıraat edip yaşayarak özümüzle. Hasiin hayatın yansımasına ne yapıyoruz? İniyoruz. Hayatın yansımasını aklımızla görüyoruz. Aklımıza iniyor, gönlümüze iniyor, canımızla bütünleşiyor, ruhumuzla da yaşıyoruz efendim. Yani ne bir alçak var orada, ne bir maymun var. Yani bunlar nedir efendim? Tarif olunmuş ayetlerdir. Evet, Bakara 65'te de yine aynı durum söz konusu. Ve diyor elbette siz cumartesi yasağını çiğnemekle hadlerini aşanları biliyorsunuz. Vallahi bize böyle anlatıldı, biz bilmiyorduk. Bu nedenle onlara alçak maymunlar olun dedik.
Evet, yukarıda zaten bir izahat vermiştik. Aynı şeyi iki kere tekrar etmeyelim. Geçelim bizim mealimize. Ve lekad, yani ve liyakatle idrak ederek Adem'i alimtümüllezine, yani al haldi, im o halle bütünleşmekti. Orada bir yine tümülde bir mana var, uulde yücelme var, l'de idrak var, zinede bir zinet, hazine ve tat var. Ne oluyor o zaman? Alim tümüllezine, halinizle bütünleşerek mananın o lezzetine, yani manayla yaşarsan hazzını alırsın hayatın, tadını alırsın, huzuru ilahiye ulaşırsın. Bunu demek istiyorum. Tedavi, yani o lezzete vararak. Minkum, minde hem manaya inmek hem eminlik var. Kum, manayı gönle indirerek bu oluşta fis, yani fikir sahibi olarak yansıyan bu sonsuzluğu. F'te yani fi ne demiştik? Fa yansıma, F aklın idrakı, fi aklın fikir sahibi olması, fü'de de hayata ne yapması? Füru etmesi, yansıması, yaşanması gereken. Evet. Fikir sahibi olarak yansıyan bu sonsuzluğu sebti, yani sebat ederek bu yansımayı fe, aklı kullanarak kulna, anlattığımız yücelikte kal, kul, yani bir yücelmek var eğer anlayabilirsek söyleneni, merciinde anlayabilirsek. Lehüm idrakla bağlanacak ve çekimine gireceğiz. L'de idrak vardı. H'de hayat vardı. Hayatın çekimine giriyoruz. Kunu bu oluşun akışına göre, yani akıl sürekli gelişiyor. Eğer geliştirmek istersek. Hani bize anlatılanda saplanıp kalmak yerine araştırıp, sorgulayıp, ilimde, bilimde, kainatta bunun göstergesi yeri nerededir? Bu şuura, yani yüksek bilince, Rab şuuruna varınca ne yapıyor kişi? Hayatın içinde bu yansımayı görüyor. Yani oluşu akışına, ilerleyişine göre, aklın gelişimine göre hareket ederek ne yapıyor? Evrensel bakışa ulaşıyor. Akabinde gıradeten, yani yine yaşayarak özümüzle, benliğimizle, çünkü gıradede ne var? Kıraat var. Sonunda en var, yine bizden bahsediyor. Zaten başka bir şeyden de bahsetmiyor. Her canlının kendi, yani insanın kendi ID kodundan, ademiyete ulaşmasından, dolayısıyla insana dönüşmesinden bahsediyor.
Evet, kıradeten yaşayarak özümüzle, benliğimizle hasiin, yani hayatın içindeki bu yansımayı görerek, bu yansımayı akla, gönle, cana indirerek yaşayacağız diyor. Yani meseleyi merciinden çıkarıp insanlara efsane anlatarak işte bu din tacirlerinin, hani yakın tarihten de bahsetmiyorum ayrıca. Hani şimdiki alimler ne yapmış? Mevcut tahrif olmuş şekilde gelenle ezber yaptığı için ezberini ne yapıyor? Aktarıyor. Yani kendi bir ilme ulaşmamış. Başkasının çevirisini ne yapıyor? Ezberlemiş. Aynı günümüzün hafızları gibi. Kur'an'ı hıfz etmiş. Yani hafızasındaki o melekeye, o belleğe yerleştirmiş. Aynı plak gibi bastı mı okuyor. Ama mana itibarıyla bir haber. Yani hiç haberi yok. Önemli olan papağan tekrarı yapmak, nakarat etmek değil. Allah'tan gelen kitabı geri Allah'a okumak da değil. İşte beyin vermiş, beyanat da vermiş. Oku kardeşim, mücadele et. Yani samimiyetle mücadele edenler ulaşıyor zaten. Yani işin sadece efendim edebiyat boyutunda kalanlar değil. Samimiyetle insana ulaşmak isteyenler. Çünkü bu bedende fani bir yansımamız var fakat bu bedende de bir ne vardır efendim? Son vardır. İşte o son yeni bir başlangıçtır. Bundandır ölüm yoktur. Hülasa dostlarım, Araf 166 ve Bakara 65 mealimizi anlattık. Kıyas yapmaktaki maksadımız da şudur. Şimdi genel hatlarıyla üşengeç bir tabiatımız var hepimizde. Hani ben anlatırken yanına acaba hangi ayeti meal edecek onu açalım da kıyas yapalım diyenlerin sayısı yok denecek kadar az olduğu için biz onlara kolaylık sağlayarak o işi biz üstlenmiş oluyoruz. Hem mevcut meali hem kendi mealimizi kıyaslayarak devam ediyoruz. Evet efendim. Bugünkü sohbetimizde bu kadar. Bundan sonraki Evrensel Bakış programında görüşmek ümidiyle aşkla kalın efendim.